Uçururum. Bir misal vereyim size uçurtmalardan. Sen on beş yaşında kimdi? Ondan daha ufak var mı? Yok. Size şöyle diyecekler. Ben elli iki yaşındayım. Bizim dershanelerde büyüyen gençler. Ben sağım veya ölsem. Arkamdan bunlara diyecekler, şimdiden söylüyorum. Hasan abi var ya, neredeyse otuz sene, kırk sene fark var değil mi? kırk, kırk sene. Bunlara şöyle diyecekler. Ee, bunu böyle yap. Benim adıma çok silik sözler dolaşacak. Dolaşıyor da. Hasan abi dedi. Ama külliyatta zıt. Bu külliyatta zıt yani bu. Diyecek bu gençler. Yetişiyorlar. Hatta cemaat için diyorum. Beni niye bekliyorsunuz sünneti kıldım? Hasan abi sünneti kılmasın. Öyle mi değil? Sünneti benim kılmama ne bekliyorsunuz? Mekruhtur. Aranızdan birisi imam olacak seviyede ise diğerlerini beklemek mekruhtur. Hemen kamet getir durun. Beni beklemek yanlıştır. Böyle büyüyor, büyüyorlar. Ama yanında çok bulunan kişiyi Allah göstermesin imtihan olacak. Kendi sözünün doğruluğu için bir makbul insana istinad edecekler. Mesela bunlar için söylüyorum. Hasan abi böyle dedi diyecek. Peki abi diyecekler ona. Külliyatta böyle yazıyor. O da şöyle diyecek. Hasan abi gece Resulullah'ı görmeden, ondan onay almadan, onunla görüşmeden bunu demezdi. Peygamberle görüşen zatın sözünü mü sorguluyorsun? Hikmeti vardır ama burada ince manadır. Sen onu göremezsin. Diyecek.
Putlaştırma sistemi.
Ha?
Putlaştırma sistemi.
Putlaştırma. Böyle yapacaklar size. Abi hayal yapılıyor. Ha? Yapılıyor. Allah Resulüne bile iftira yapılıyor. Harama bile şahit yapılıyor. Bak diyor ki çok silik sözler ticarette geziyor. Ben demediğim halde dolaştırılacaklar. Bazı kişilere isnat edilen sözler var. O insanları tenzih ediyor. Onların diyeceğine inanmıyor. Çünkü alenen şeriata ve dine ve harama, haram olan bir şeyi dini şahsiyetler demezler. O kadar ahmak değiller.
Eğer ilaç içirilmemişse. Dine ve Kur'an'a alelen haram olan bir şey sözü o zatın ağzına veremezsiniz. Veriliyorsa şudur. Çok silik sözler ticarette geziyor. Hatta benim sözümü de ben söylediğim için hüsnü zannedip tamamını kabul etmeyiniz. Belki ben de mufsidim. Ne yapacağım usta, ustadım? Veya bilmediğim halde ifsat ediyorum. Öyleyse her söylenen sözün kalbe girmesine yol vermeyiniz. Mihenge vurmadan almayınız. Mihenk nedir? Edille-i şeriye. Artık hayal kimsenin de cebinde din yok. Ki Hasan'ın cebinde olmadığı gibi kimsenin cebinde değil. Kitap, sünnet, icma, kıyas, fukaha. Belli mi kardeş? Haram helal belli. Artık kimse bu haramdır, bu helaldir demeye yetkisine sahip değil. Haram belli, Allah Resulü diyor. Helallar bellidir. Ha, şey, şeyler de diyor, şüpheler de bu ikisi arasındadır. Arkadaşlar hiç kimse ben münafığım demez. Alametlerini münafık birinci derste anlattım. Tam bir saat yirmi dakika. Tak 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 dört gün uğraştım. Hulasa ve cümleleri söyledik. Yani bak burada da çıkıyor. Şimdi konu değişiyor.
İlim onu tard eder diyor ya.